Arkadaşlar böyle davul yapmaya hazır mısınız? Başlayın.
Bakalım davulunu göster, davulunu göster. Korsanlar, okul, hayvanat bahçesi, her şey var bu davulda. Çal bakayım.
Tut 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 tut.
Gümdürdürdüm.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle davul yapacağız.
O zaman başlayalım.
Hani üstünde de kapatsak diyorum.
Tamam, kapatacağız şimdi. Önce ne lazım Ediz? Kova.
Evet, kova.
Göster arkadaşlara. Heh. Böyle ağzı açık bir kova.
Hı?
Hı.
Tabii ki de. Şimdi iki tane yapacağız.
Evet, iki tane yapacağız. Bir tanesi de burada.
Çünkü
Hı.
şunların da olması gerekiyor.
Evet, Çınar Ediz'in kardeşi.
Evet.
Hı.
Hani buranın ikisi varmış.
Evet. Bakın şimdi bir tane bant. Bandımızı alıyoruz. Güzelce şöyle yapıştırıyoruz.
Bu hani ben bunu seçtim.
Tamam. Bunu böyle güzelce geriyoruz. Gergin bir şekilde olacak.
Ben keserim.
Edizimiz makasla kesecek bandı. Kes anneciğim.
Ben kesilmiş.
Kes kes kes. Aferin. Ha.
Bu daha düşün.
Çok gergin olacak. Ondan sonra her tarafını bantlayacağız.
Bunu kapatalım.
Bunu şöyle koyacağız.
Tabii. İlke benzeyecek tabii.
Evet, X gibi yapacağız. Doğru. Heh. Çok gergin bantlamamız lazım ki davuldan ses çıksın. Evet.
Dikkatli olun, ikisi biliyorsun.
Şimdi tamam aşkım benim, dikkat ederim ben. Şunu da şöyle.
Yaptıysak kalıyor. Az, az kaldı. Her yere gitsin.
Bunu da keselim.
Kalan olsun ki.
Anneciğim aç makası. Açmamışsın.
Tamam.
Tamam, bunu da böyle. Evdeki hiçbir şey atmıyoruz. Çok güzel bir şekilde davul yapıyoruz.
Şuralarda kalmış. Çok yer var.
Yapacağım her tarafına. Şimdi arkadaşlara da göstereceğiz yaptığımızı.
Şuralarda kaldı.
Oralarda kaldı.
İki yer kaldı.
Hiçbir yerde boşluk kalmayacak. Hadi bunu da kes anneciğim.
Çünkü olmaz yoksa davul.
Yoksa ses çıkmaz.
Davulda evet, yoksa sonra yanlış yeri buluruz.
Evet.
Sonra yırtılır.
Bakın şimdi böyle bantlıyoruz. Şuralarda boşluklar var. Buraları da bantlayacağız.
İki tane boşluk kaldı ama bitecek.
Bitecek. Ve çok güzel bir davulumuz olacak.
Şuralarda açık kaldı.
Oraları yapacağız anneciğim. Dur şunu yapalım şöyle bir. Heh.
Hiçbir açık bırakmayacağız.
Hiçbir şekilde açık bırakmayacağız. Bunu kes anneciğim.
Keserim.
Ayrıyetten geri dönüştüreceğiz eşyalarımızı ki hiçbir şey çöpe gitmesin.
Şuralarda kaldı. Şuralarda kaldı.
Yapacağım. Hı.
Çok küçük yer ya var anne.
Bunu da keselim.
Çok küçük yer var. Şurada var.
Tamam.
Şurada.
Ediz bana gösteriyor.
Başka nerede var?
Nerede var?
Şurada ve bakayım.
Şunu da keselim Ediz Bey.
Çıkar. Çıkar.
Tamam.
Elini çıkar.
Şurada da var.
Burada da var.
Evet, şurada da var boşluk.
Bayağı boşluk var.
Önce bir tane kovamızı alıyoruz. Büyüklüğü hiçbir şekilde önemli değil. Nasıl isterseniz o şekilde kova olacak.
He he.
Sonra güzelce büyük bandımızla hiçbir yerinde boşluk kalmayacağı şekilde ve gergin bir şekilde, değil mi anneciğim?
Evet. Dur bakayım. Bak şurada kalmış.
Güzelce orada kalmış. Bantlayacağız. Yapma anneciğim, öyle yırtılmasın.
Hı.
Ve sonra harika bir, evet.
Davulumuz olacak. Sıra resimlere geçtik.
Bakalım. Yok, önce şu streç filmi de yapalım. Sonra streç filmimizi alıyoruz.
Evet alıyoruz. Ama bunu açamadık.
Şimdi açmak lazım. <laughs> Tamam. Şimdi açtık.
Şimdi açtık.
Sen makası al eline.
Alayım.
Şöyle streç filmle de yapalım ki daha çok sağlam bir davulumuz olsun.
Keselim biraz. Keseyim mi?
Kes anneciğim. Şuradan başla kesmeye. Siz de tabii ki ailenizden yardım alarak bu işi.
Bayağı uzun. Yapabilirsiniz.
Evet. Harikasınız.
Güzel. Güzel oldu. Daha sağlam.
Bakın arkadaşlar.
Çok.
Dum da da dum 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 da da dum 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 dum.
Bir de ip. Anne ben mavi renk ip istiyorum.
Şuraya da keser misin anneciğim? Şuraya çok büyük gelmiş burası streç film. Böyle büyük olan yerleri keseceğiz.
Uzun açtım ki sığsın.
Bakın arkadaşlar, hem böyle davul hem böyle davul.
Böyle daha çok ses çıkar.
Evet. Şimdi tabii ki davulu boynumuza bağlamamız şart.
Arkasında evet.
O yüzden biz de böyle bir şey düşündük.
Bir yerden delik açalım ve oradan yapalım ya da öyle yapmayalım.
Yapacağız. Nasıl yapalım?
Böyle yapsak daha iyi.
Dur, bunu bantlarız şimdi. Olur mu?
Bantlayarak yapmam. Ben keserdim ama
Sen keseceksin zaten anneciğim. Şunu şöyle yapalım şimdi, göstermeyelim.
biraz kısa olsun da daha rahat yapalım. Dur biraz kısa olsun, biraz kısa olsun.
Şunu, Dur, zaten şuradan bir bant keseceğiz bana. Bana şuradan bir bant kes. Teşekkür ederim Ediz. Şunu da keser misin? Dur, şöyle göstereyim de arkadaşlar da görsün.
Hani elime yapıştı bant.
Atabilirsin anneciğim.
Heh, şurada kalsın.
Diğerini de şimdi eşit olsun diye şuradan şuraya yapıştırabilirmişiz.
Uzun gelmesin diye ben keserim.
Tamam anneciğim.
Öyle daha rahat olur çünkü.
Bakayım kalın geldi mi?
Geldim bak bakayım. Bence tam sanki.
Hayır gelmemiş.
Gelmemiş mi?
Öyle kalın gelmiş kalın. Kesemedim ya, dur. Ağzını açayım. Şöyle açayım. Olmuyor.
Evde çok güzel bir etkinliğimiz oluyor.
Kesildi mi? Yok kesilmiyor anne.
Siz de bunu deneyebilirsiniz.
Evet anne dur.
Kes anneciğim sen onu.
Kesildi galiba.
Teşekkür ederim Ediz. Bakın şimdi daha yeni başlıyoruz. Bu Ediz'in boynuna girecek.
Evet biraz
Biraz uzun oldu. Bunu şey yapacağız. Düğüm atacağız ya. Şimdi biz böyle resimler kestik.
kestik. Daha güzel olsun diye.
Daha güzel olsun. Bunlar aynı.
Arkadaşlarımdan daha güzel olsun diye.
Evet. Şimdi bunları biz Ediz'in kitabından, yani çöpe atacaktık biz bu kitabı. Çünkü Ediz bitirmişti. Çöpe atmayalım dedik. Şöyle güzel güzel hayvanların resimlerini yapacağız, yapıştıracağız.
Tabii ki de ben yapacağım. Ya da yapıştırıcı olsa da.
Şöyle, bunu gösterelim şöyle bize. Şöyle bu şekilde. Çok güzel bir davulumuz olacak.
Başka malzeme yok mu? Başka malzeme var mı yapıştırıcı?
Hı. Şimdi uğumuz nerede anneciğim?
Onun. Al. Al.
Yapıştırıcımız nerede?
Yapıştırıcı. Elinde ya. Yapıştır.
Bizde şimdi böyle bir silikon yapıştırıcı var.
Evet.
Bunu tabii ki bunu siz değil, anneler ve babalar yapacak.
Baba.
Bunu güzelce böyle yakıyoruz ki böyle akışkan kıvama gelsin. Mum gibi aynı.
Evet.
Bakın görün, akışkan kıvama geldi.
Beyaz yerine yapıştıralım. Beyaz yerine.
Bunu böyle süreceğiz, yapıştıracağız.
Evet, yapışsın diye.
Şöyle.
Her yerine sür.
Her yerine sürelim.
Şurasına bile sür.
Birazcık daha yakmamız lazımmış Ediz.
Çünkü şuralarla sürelim. Her yere sür. Her yere. Bayağı sür. Her yere.
Sürüyorum anneciğim.
Çünkü çıkmasın.
Çıkmasın.
Çıkar diye öyle yapalım.
Evet.
Bakın arkadaşlar ayağımın oldu. Göstereyim dedim de.
Göster anneciğim. Ediz dün düştü skuterdan.
Evet.
Uf oldu. <laughs>
Sıkıtırı önden götürürken.
Evet, anlatsın.
Sıkıtırı önden getirirken oldu işte. Öylesine yaptım. <laughs>
Bir de olmayacak değil mi aşkım?
Ne? Olmaz.
Şimdi arkadaşlar biz bunu böyle şekilde yaptık.
Bayağı sür, bayağı.
Sürdüm bayağı anneciğim, yapışır herhalde. Ay ters.
Yapışır.
<laughs> Şöyle gösterelim.
Sen deledin mi?
Şu şekilde.
Hani ters yaptınız.
Şunu şöyle
Yapış.
yapıştırıyoruz, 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 yapıştırıyoruz ve harika oldu.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Şimdi istediğiniz bir şekilde. Mesela şimdi ne yapalım?
Şimdi bunu yapalım.
Tamam, Ediz Bey bunu istedi.
Ya da bunu yapalım.
Tamam. Şu korsan gemisini yapacağız şimdi. Gene aynı şekilde bunu ısıtacağız.
Bakın şöyle ısıtalım, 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 ısıtalım.
Hangi öne yapalım?
Gemiyi yapacağız. Korsan gemisi.
Bunu yapalım.
Hı.
Böyle yaparım. Niye sürdün orayı?
Bir çıktı. Hı.
Çıktı mı o yüzden? Ben süreceğim.
Dur bunu yakayım ama. Yakayım sonra sen sür. Hı.
Çakmak tehlikeli. Anneniz de yapın ya da babanızla.
Of,
Babanız yaksın. Büyüdüğünüz zaman yakın. Böyle bu arkasını sürün. Bu elimi yandırdı. Boya sürün. Sür sür. Bize yapıştırıcı değerse elimize yapışıyor.
O yüzden arkadaşların hiçbiri yapmasın. Herkes ailesiyle.
Herkes ailesi. Ben annemle yapıyorum. Bayağı sürdüm anne. Annem biraz daha lazım.
Yeter mi? Biraz daha mı yakalım?
De.
Ver bana.
Bitti.
Yakalım yakalım.
Çok yak. 10 tane.
10 tane yakalım. Pof.
Pa! Anne telefonu yaksam bile telefona yapıştırsak da daha kötü olur.
Yani.
İzleyemeyiz sonra. Elim yandı.
Çok kolay, çok pratik.
He.
Bence herkesin evinde bir davul olmalı.
Evet.
Ramda da ramda dam bam bam. Davulsuz ev kalmasın.
Evet. Heh anne sürdüm baya. Aa bitmiş. Bitmiş anne.
Bitmiş mi? Tamam.
Evet bitmiş. Oy. Onu.
Yapıştırmalara devam.
Arkasında kalmış.
Ben şimdi onu da yapıştırayım. Yeterince oldu. Şimdi bunu da tekrar yapıştırıyoruz. Ediz Bey bana yardım edecek. Bastır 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 bastır. Ama şöyle kamerada görsün mü anneciğim?
Yandı elim. Anne elim yandı.
Şöyle de bantla da bir destek yapıyoruz.
Çünkü daha rahat olsun.
Çünkü ve hiçbir şekilde bu şekilde asla çıkmayacak resimleriniz.
He.
Siz bunu istediğiniz resimde yapabilirsiniz.
Sıra siyah. Siyah daha güçlü. Anne siyah daha güçlü diyorum. Baksana anne.
Şuna baksanız arkadaşlar, harika olmadı mı?
Daha açık yerler var.
Evet, şurası açık kaldı. Şurayı da yapacağız.
Her yeri yapacağız.
Makasımız. Şurası birazcık boşlukta kaldı. Şu kısım. Burayı da ne yapalım? Keselim.
Bakayım her yerde. Biraz küçük yerler var.
Evet, o küçük yerde yapacağız şimdi. Bunu böyle güzelce keselim. Böyle kes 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 kes. Hoppala. Şurada birazcık kestik mi?
Tamam oldu.
Tamamdır.
Hadi artık yapalım.
Şimdi Ediz kalk bakayım bir nasıl oldu? Ayağa kalk.
Kalktım.
Hı.
Şöyle birazcık geri git, herkes görsün. Ha, şunu da birazcık bağlayalım. Dur bakalım, şöyle bir bağlayalım. Hı.
Daha gelsin diye.
Boyu aynen. Boyu biraz uzun olduğu için şöyle bir fiyonklu bir düğüm atıyoruz. Ediz boynuna alıyor. Hadi ram da da ram babam bam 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 ba ba bam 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 ba ba bam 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 bam. Davulsuz ev kalmasın. Davulsuz ev kalmasın. <laughs> Güzel mi?
Evet.
Hoşuna gitti mi?
Güzel. Hoşuma gitti.
Evet arkadaşlar, bu şekilde davul yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize hoşça kalın. Çünkü biz ikinci davulu Çınar için yapacağız. Herkes anladı umarım.
Umarımdır.
Hoşça kalın.
Bay bay. Kapat olma. Yok bitmesin anne.
Abone ol.
Biraz daha yapalım, biraz daha. Ne dedin?
Şimdi bir tanesini de kovayla kırmızı kuşağı yapacağız. Ve diğer resimlerimizi de o kovaya yapıştıracağız.
Bağlayacağız da ne yanlışlıkla.
Evet, bağlayacağız diyecektim yanlışlıkla. Şimdilik herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anne biraz daha olsun. Biraz daha gösterelim.
Yapacağız annem. Diğerini de yapacağız.
Biraz daha gösterelim. Bildirimleri açmayı unutmayın. 10 tane bildirim açın. 10.000 like istiyoruz.